Güvenlik her zaman hayatımızın en önemli noktalarından biridir. Olmazsa olmazıdır ve artık çok özel firmalar bizim güvenliğimizi sağlıyor ve izliyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Hatay Antakya'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Başboğa Güvenlik Teknolojilerine konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Mehmet Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mehmet Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Sağ olun. Bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Başımızın üstünde yeriniz var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrar. Ee, Mehmet Bey, ben burada yapmış olduğumuz faaliyetlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize Mehmet Bey'i tanıtmak istiyorum. Mehmet Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
bin dokuz yüz seksen üç doğumlu, Antakya doğumluyum.
Evet.
Sektörle tanışmam ilk elektronik işiyle başladı zaten. yirmi yıldır bu işin içindeyim. Başboğa Güvenlik Teknolojilerini iki bin beş yılında kurduk. Ve şu ana kadar halkımıza hizmet ediyoruz.
Evet, yani aslında çekirdekten yetişmiş bir isim diyebiliriz değil mi Mehmet Bey için? Yani yirmi yıllık bir geçmiş var sektörünüzde.
Aynen. Evet. Evet.
Daha önce çeşitli yerlerde çalıştınız, görevler yaptınız.
Aynen.
Neler yapabilirsiniz diye düşündünüz. Sektördeki açıklığı da kullandınız.
Ya iş yeri açmamız kesin gerekliydi.
Evet.
Artık bilgimizi kendimize kullanmamız lazımdı. Onun için kendi iş yerimizi iki bin beş yılında açtık.
Evet, neler yapıyoruz peki burada? Biraz firmayı tanıyalım sizlerden efendim.
Başboğa Güvenlik Teknoloji olarak güvenlik kamera sistemleri, hırsız alarm sistemleri, yangın sistemleri, otomasyon sistemleri, akıllı ev sistemleri, yani elektrik elektronik projeleri üzerine her şey.
Yani A'dan Z'ye diyebiliriz değil mi?
Aynen A'dan Z'ye bütün projeleri yapabiliyoruz.
Evet, ama biz de buna rağmen bazen tüketici olarak bilinçsiz yaklaşıyoruz. Hani şunu düşünüyoruz, uygun fiyat politikası. Hani bu bizde bir algı maalesef ki. Hani bizlerin bu konuda nelere dikkat etmemiz, etmemiz gerekiyor Mehmet Bey?
Ya işi yapanın geçmişine bakmanız lazım. Bir sormanız lazım etrafa. Geçmişinde yaptığı işleri devamı geliyor mu? İşin peşine koşuyor mu? Arıza olduğu zaman teknik servis gidiyor mu? Müşterilerimizin bunları ta- takip etmesi lazım.
Çünkü bu işte satış sonrası hizmet de çok önemli aslında.
Tabii ki, tabii ki.
Sizin yürütmüş olduğunuz sistem ne burada?
Ya özellikle hırsız alarm sistemlerinde, kamera sistemlerinde biliyorsunuz hırsızlıklar çoğunlukla gece yaşandığı için bizim işi yapanların ve teknik servisimizin telefonları yedi yirmi dört açıktır.
Yani.
Allah korusun bir sıkıntı olduğu zaman müşterilerimiz bize yedi yirmi dört ulaşabiliyor. Bu müşteri hem cazip geliyor hem daha iyi geliyor ve bizim de çalışma sistemimiz budur.
Evet. Yani aslında bir kere herkes kendi bildiği işi yapmalı. Böyle bir gerçek var. Hani sektörde böyle sıkıntılar da var. Yani bu konudaki görüşleriniz.
Ya boyacı duvar örerse o duvar eğri olur.
Tamam.
Kesinlikle. Onu tekrar gelip sıvacı düzeltir.
Bu iş böyledir. Bizim iş de aynıdır. İşi yaparlar, ardından takip etmezler. Müşteri arar, telefon açmazlar. İş yerine giderler, yoktur, kapalıdır, kapatmış gitmiştir. Yani bu işin devamı gelmesi lazım.
Bunlar yaşanıyor yani.
Tabii, tabii. Çok karşılaşıyoruz. Yani müşterinin yaptığı, başkasının yaptığı işi bile bizim düzelttiğimiz çok oluyor.
Aslında herkes kendi bildiği işi yapsa böyle bir sıkıntı da olmaz.
Antakya'da bir laf var biliyor musunuz?
Buyurun.
Ucuz etin yahnisi yavan olur.
Değil mi?
Bu da aynıdır.
Hani ee, bir sözümüz vardır. Ucuz mal alacak kadar zengin değilim diye aslında.
Aynen. Parayı boşa atıyor.
Değil mi?
Ucuz olduğu zaman sanıyorlar ki kar ediyoruz.
Kâr ettik diye ama.
Bir yıl sonra aynı paranın iki katını tekrar koyuyorlar.
Değil mi? Yani kaş yapalım erken göz çıkartıyoruz aslında.
Evet. Evet.
Bu noktada ama burada tabii e, esnafa da çok büyük görevler düşüyor. Herkes bildiği işi yaparsa bir sıkıntı olmayacak çünkü.
Vicdan önemli ya.
Değil mi?
Vicdan önemli.
Yani dürüstlük.
Vicdan olduğu zaman her şey olur.
Evet.
Ya haramından tutun, dürüstünden tutun.
Değil mi?
Mümkün de yapmazsınız.
Kesinlikle şunu görebiliyoruz biz sizler olarak. Yani siz empati kuruyorsunuz. Siz de bir yere bir hizmet almaya gidiyorsunuz. Hani ne bekliyorsanız hizmet alırken aynısını burada uyguluyorsunuz kişilere.
Ya insan kendine ne yapılmasını istemiyorsa karşıya da onu yapacak. Bu şekilde muvaffak olabiliriz.
Evet. Severek yapıyorsunuz ama işinizi.
Kesinlikle.
Bu çok net değil.
Kesinlikle.
Bence başarınızın sırrı bu.
Teşekkür ederim.
Yani e, patronculuk oynamıyoruz deriz ya.
Yok yok kesinlikle.
Hani bir yirmi yıl önceye gitsek o ilk bir heyecan vardır. Hani işe başlama heyecanı var.
Ya
O, o heyecan hiç gitmemiş sizde.
yirmi yıldır işe ben giderim, işi ben yaparım.
Evet.
Montaj olsun, arıza olsun, elemanlarla beraber. Ya işin başında olursan işten sıkıntı yaşamazsınız kesinlikle.
Evet. Peki çalışmış olduğumuz bölgeler neresi?
Hatay geneli, Hatay sınırlarının dışarında istek olursa, yoğun bir istek olursa o şekilde çalışıyoruz.
Yani arz talep dengesi aslında.
Evet, evet.
Değil mi?
Osmaniye, Adana.
Hani böyle yakın yerler, çevre yerlere de gidiyoruz.
Ya müşteri özellikle bizi istiyor.
Evet.
Yok çeksek de yani gelin hakkınızı alın diyorlar, mecbur kalıyoruz gitmeye.
Evet. Biz bu yolda başarılar diliyoruz sizlere efendim. Biz herkesi bu aile yerine buradan davet edelim.
Teşekkür ederim.
Hem ekran başındaki izleyicilerimizi davet edelim, hem de tüm Türkiye'yi buraya davet etmiş olalım efendim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu güzel şehrimize, Hatay'a katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyorum efendim. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz tekrar. Biz teşekkür ederiz bizi seçtiğiniz için.
Evet, çok sağ olun.
İyi günler.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Hatay Antakya'dan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Başboğa Güvenlik Teknolojilerine konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.